Salih Tuna, Demirtaş'ı asıl ben yedirmem. Bir şeyin olmasını istemezseniz daha fazlasını istiyormuş gibi yaparak da amacınıza ulaşabilirsiniz. Söz gelimi barış istemiyorsanız barış bir felaket birader, savaş gibisi yok demezsiniz. Demokrasi gelmeden barış olmaz dersiniz. Liderinizi veya başkanınızı tasfiye etmek istiyorsanız paralelcilerin Süleyman abisinin naklettiği gibi öleceksen de öl, git artık yeter demezsiniz. Öcalan'a özgürlük dersiniz. Çok kullanışlı bir söylemdir bu. Bir taşla kuş sürüsü vurmuş gibi olursunuz. O kadar ki hem barış istemediğinizi maskelersiniz, hem Öcalan'ı tekrar hapsetmiş olursunuz. Hem de ne vefakar adamlar, liderlerine de ne kadar sadıklar dedirtirsiniz. Öcalan'a da Naçar Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'nun naklettiğine göre ben bu toprakların ürünüyüm ama Selahattin uluslararası proje, ben giderek izole olurken Selahattin göz göre göre parlatıldı demek kalır. Veya Kandil'deki Cemil Bayık gibi söylersiniz. Amberin Zaman'a Aralık 2014'te savaşa biz karar veririz. Ateşkes bozma yetkisi bizde ve bizim yönetimimizde ama barışa sürecin devamına Önder Apo karar verir demişti. Yani Öcalan'ın size savaşmayın diyemeyeceğini ilan edersiniz. Yani savaşa karar verme yetkisi olmayan adamın barışa yetkisi olduğunu söyler, bir nevi trafik polisine indirgersiniz. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanlık yapmak istiyorsanız dımdızlak ortaya fırlayıp da Türkiye'ye düşmanım demeniz gerekmez. Uluslararası toplumda terörist Türkiye algısının yeşermesi için her türlü tezviri dolaşıma sokarsınız. Mesela MİT tırlarına yapılan o ihanet operasyonunu arkalar, PKK'nın üstlendiği terör saldırılarını bile Türkiye Cumhuriyeti'ne yıkarsınız. Mehmetçiği itibarsızlaştırmak için Mehmetçik'le dalga geçmeniz gerekmez. Oy için savaştıklarını söylemeniz iktiza eder. TSK'ya karşı olmanız için de düşman ordularının taraftarı olmanız gerekmez. Kimi İngiliz gazeteleriyle birlikte paralelciler veya Cumhuriyet gibi TSK sivilleri vuruyor yalanını yayarsınız. PKK'yı desteklemeniz için Kürtlerin haklarını savunmanız gerekmez. İki taraf algısını yerleştirerek TSK ile PKK'yı eşitlemeniz yeterlidir. Türkiye Türklerindir sloganıyla yayın yapmanız veya Kürtçe kaset çıkaracağını ilan ettiği için Ahmet Kaya'ya vay şerefsiz demeniz buna engel değildir. Paralelcilerle birlikte hareket etmek isterseniz şakirt olmanız gerekmez. Onlardan aldığınız duyumların sadık bir sözcüsü olmanız yeterlidir. Suruç katliamını Cumhurbaşkanlığına, partinizin sözde kapatılması hazırlığını da Profesör Burhan Kuzu'nun ofisine bağlarsınız. Sayın Kuzu'nun ofisinin bile olmadığı ortaya çıkınca da kulağınızın üstüne yatarsınız. Paralelci Network'e dahil olmak için illaki maklube yemeniz gerekmez. Ben bu işin içine siyasi hayatımı koyuyorum, gerekirse baldıran zehri içiyorum diyen Sayın Erdoğan'a tıpkı paralelciler gibi fasılasız şekilde kişilik katli uygularsanız olur biter. Bölücü olmanız için Türk Solu dergisi gibi Kürtlerden alışveriş yapmayın demeniz şart değil. Terörle savaşı Kürt halkına savaş açtılar şeklinde çarpıtmanız yeterlidir.
Paralelci neşriyat yapmak için şakirt olmanız gerekmez. Dün taraf bugün Cumhuriyet gibi olmanız yeterlidir. HDP eş başkanı Demirtaş'la paralelciler arasında malumunuz son zamanlarda su sızmıyor. Demirtaş onların kin ve nefretlerinin davacısı gibi her fırsatta Erdoğan'a saldırıyor. Onlar da Demirtaş'a yöneltilen her eleştiriye kalkan oluyorlar. Kimsecikler de Demirtaş'a yahu heval, hadi Tayyip Erdoğan paralelcilere vurdu, onları toplumda teşhir etti tamam da sana ne etti diye sormuyor. Can Dündar'ın üzerinden paralelleştirilen Cumhuriyet Gazetesi'nin kimi köşe yazarları Selahattin Demirtaş'ı yedirtmem yedirmeyiz diyorlar. Böyle pişkinlik görülmemiştir. Adamcağızı paralelcilerle birlikte gündüz gözüyle yediler, ondan sonra da yedirmeyiz diyorlar. Öldürdüğü adamın cenazesine çelenk gönderen mafya babaları gibi. Ona bakarsanız Selahattin Bey kardeşimi sizden evvel ben kimseciklere yedirmem. Yeter ki kulağını paralelcilerden kurtarsın. Yeter ki üfürüklerinin ihvasına kapılmasın. Yeter ki Cihangir takımının gönlüne göre saz çalmayı bırakıp Türkler ve Kürtler Cihangir'de tanışmadı dediği günlere dönsün. Salih Tuna, Yeni Şafak.